Haluk.
Hah.
Emine'yi önden gönderdim. Ben de çıkıyorum, Gönül'e gidiyorum. Ya akşam kalabalık olacağız diye biraz böyle kapkacağa ihtiyacı vardı. Onları önden gönderdim. Ben de yardıma gidiyorum. Sen de geç kalma, gel tamam mı?
Tamam tamam sen çık. Ben de şimdi <clears throat> duşa girer çıkarım.
Tamam. Bak geç kalma.
Tamam tamam geleceğim ya. Hadi git sen.
Ya, telefon çalıyor. Benimki değil. Bu değil çalan. Aa. Melis arıyor. İnanamıyorum. Haluk'un iki telefonu var ve benim bundan haberim yok. Ve o kız bu telefondan arıyor.
Meltem, ha çıkma. Benim kravatımı bulamıyorum yeni aldığım.
Şimdi dolapta asılı.
Hangi dolapta?
E şöyle yapalım, ben zaten fikir değiştirdim. Biz beraber gidelim, ben senin kravatını bulurum.
Yok yok yok. Şimdi iki ayağımı bir pabuca sokarsın. Sen git, git. Yalnız bırak beni. Git hadi sen.
Ya mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır. Vardır. Yok, bu gece gönülün gecesi, olay çıkarmaya gerek yok.
Geldim, geldim. Ay. Aa, Melis Hanım.
Ay, pardon, uygun değil miydiniz?
E, e, yok, e, şey, a, yani uygunum da şöyle bir yere gidecektim de duş almıştım o yüzden yani.
Hmm, Ay, rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Yok, yok, yok.
Ee, ama imzalamanız gereken projeler varmış. Yarın da ofise gelmeyecekmişsiniz. Ben de evim yakın diye uğrar imzalatırım demiştim.
Tabii tabii. E, buyurmaz mısın? Ya kılığımın, kıyafetimin kusuruna bakma yani. E...
Ay, yok canım, yani siz kusura bakmayın. E, rahatsız ettim sizi. Hmm, Eve iş getirdim diye umarım evdekiler kızmazlar.
Yok yok hayır hayır. Zaten evde tek başımayım.
Hay Allah ya, hay Allah. Emine var ya, sen iyicene unutkan oldun artık. Çay tabaklarını evde unuttun. Çay tabaksız çay bardağı ne işe yarar ki? Anahtarım nerede şimdi benim? Aman bunu da bulamadık.
Melis Hanım rica etsem şu birinci çekmecede gözlükle kalem var, alabilir miyim?
Tabii ki. Hmm. Demek gözlük kullanıyorsunuz.
Ya.
Sizi daha da karizmatik gösterir.
Yok canım.
Nasıl? Yakıştı mı bana?
Çok. Bir dakika.
Ay.
Evet, evet. Bir dakika, bir dakika.
Ama ne? Bu ne hal böyle Haluk Bey?
Ya adamı hasta etme Emine. Durum sandığın gibi değil.
İnanamıyorum yani size Haluk Bey, inanamıyorum. Gözlerim kör olaydı da bu sahneyi görmeyeydi.
Adamı hasta etme Emine. Sen gene yanlış anlıyorsun.
Okumamış olabilirim ama salak değilim Haluk Bey. Bu durumun açıklanacak hiçbir tarafı yok. Ay, gözlerim kör olaydı ya. Bugüne kadar her şeyi yanlış anlamış olabilirim ama bu durumu ben bile yanlış anlamış olamam. Yazıklar olsun size Haluk Bey. Meltem Hanım'a bunu nasıl yaptınız? Yazıklar olsun.
Emine! Emine! Ya Emine!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.